Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'li dergiden bomba itiraf. F on altıları vermezsek Türkiye bunu yapacak. Değerli izleyenler, A B D merkezli Forbes dergisi Ankara-Washington yönetimi arasındaki F on altı anlaşmazlığını gündeme taşıdı. Türkiye ile A B D arasında devam eden F on altı anlaşmazlığı geçtiğimiz günlerde Türkiye düşmanı A B D'li senatörün sözleriyle bir kez daha gündeme gelmişti. A B D yönetimi Türkiye'ye F on altı satışının onaylanması için harekete geçmişken A B D'li senatör Bob Menendez, Türkiye'nin Yunanistan'ı tehdit ettiğini ileri sürerek A B D'nin bu durumu dikkate alması gerektiğini ifade etmiş, F on altı satışının onaylanmaması gerektiğini söylemişti. A B D'nin Türkiye'ye F on altı satışı ve modernizasyonunu engellemek için son kozlarını oynayan Menendez'e rağmen Washington müzakereleri olumlu geçmişti. F on altı süreci şimdilik belirsizliğini korurken A B D merkezli Forbes dergisi Türkiye'nin İngiltere ile anlaşmanın eşiğinde olduğunu gündeme taşımıştı. Forbes, Ankara'nın gündeminde F on altılarının alternatifinin olduğunu belirttiği yazıda İngiliz Eurofighter tedariki seçeneğini de masada durduğunu vurguladı. Türkiye'nin tahminen yirmi dört kırk sekiz adet Eurofighter Typhoon savaş uçağını içeren milyarlarca dolarlık bir silah paketi için İngiltere ile görüştüğünü yazan Forbes, görüşmelerin A B D ile kırk gelişmiş Blok yetmiş F on altı Viper jeti ve yetmiş dokuz modernizasyon kiti için yirmi milyar dolarlık başka bir anlaşmanın ardından geldiğine dikkat çekti. Türkiye'nin A B D Kongresi'nin Türkiye karşıtı lobilerin girişimlerine karşı her zaman Eurofighter Typhoon seçeneğinin masada olduğunu belirten Forbes, Türk Hava Kuvvetleri'nin dört buçukuncu nesil Eurofighter alımını memnuniyetle karşılayabileceğini kaydetti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere de hoşça kalın.